Günaydın dostlar, hepinize selamlar olsun. Hepinize mutlu, bereketli, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Geçen hafta biliyorsunuz ki zor bir piyasa yaşadık ve bu piyasa şartlarıyla beraber hisse bazlı çok sert düşüşler yaptığımız gibi hisse bazlı ve endeks bazlı aslında çok sert bir geri çekilme söz konusu oldu. Bu hafta içerisinde pazartesiyi pas geçersek işte tepki yükselişiyle beraber bir hareket bekler isek hafta içerisinde Merkez Bankası faiz kararı ve Cuma günü de CHP'nin 24 Ekim davası var. Bu süreçlere baktığımızda ben özellikle faizin pas geçileceğini düşünüyorum bu dönemki faizin. Çünkü enflasyonu baskılamak adına vadeli mevduatta TL'nin değeriyle alakalı adımlar atmak adına bu Ekim ayı faiz indirimini pas geçileceğini düşünüyorum. Daha önceki ay işte enflasyon verilerine ve büyüme verilerine baktığımızda şu an için sıkıntıların devam ettiğini görüyoruz. Özellikle enflasyon tarafında sıkıntılar devam ediyor. Pahalılık gitgide artıyor. Enflasyonla ilgili bir çalışma var fakat bunu göremiyoruz. Vatandaş olarak göremiyoruz. Aksine çok ciddi bir şekilde enflasyon varlığını hisseder duruma geldik. Yani gıda fiyatlarındaki hareketlilik, turizmdeki hareketlilik, ev kiralarındaki hareketlilik derken bunun önüne geçilmez bir duruma geldi. O yüzden bu ayki faiz kararının pas geçileceğini düşünüyorum. Bununla beraber 24 Ekim'de CHP'nin davası var. Piyasalar için önemli bir nokta ve önemli bir karar olacaktır. Ama bunun en azından bir sonuca varması piyasada CHP olayına, CHP davasındaki belirsizliği ortadan kaldıracaktır. Özellikle son zamanlarda gözaltına alınanların isimlerine baktığımızda bu iş birazcık da CHP olayından geçtiğini görüyoruz. Yani AK Parti'ye yakın isimler de gözaltına alınmaya başladı. Özellikle eski Merkez Bankası Başkan Yardımcısının gözaltına alınmasıyla beraber işin rengi birazcık değişti. Şimdi piyasalarda bunu nasıl fiyatlar, burada ne gibi hareketler yapmamız lazım ya da bu konjonktüre baktığımızda nasıl yorumlayarak hareket ve pozisyon almamız gerekiyor? Öncelikle endeksin uzun vadeli grafiğini açacağım sizlere. Fakat bundan öncesinde ifade etmek istediğim bir durum var. Haftalık tarama listesini katıla özel yapıyorum. Buradan üyelik kısmından kanala katılarak haftalık tarama listesine ulaşabilirsiniz. Yeni hafta için paylaşmış olduğum hisseleri buradan inceleyebilir, videoyu izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Endeksten önce aslında Ons altın grafiğine bakalım. Burada biliyorsunuz ki belirsizlikten kaynaklı bir durum ve insanların tereddüt etmesi artık garanti bir yatırım aracı olduğu için ciddi bir şekilde altına sürüklüyor. Şu an için altın ons fiyatı 4262 dolara tekabül etmiş. Buradaki sert hareketlerin nedeni tamamen insanlardaki kaotik durumdan ötürü paralarını korumak ve riskli yatırım araçlarından kaçınmak olacak ki altındaki sert yükselişi görüyoruz. Peki bu sürdürülebilir bir yükseliş mi? Önemli olan o. Şu an mesela bu fiyattan altın alır mısınız? Yani ons fiyatına baktığımızda 4264 dolara tekabül ediyor. 1700-2000 dolarlardaydı en son geçen <laughs> senelerde baktığımızda. Aradan bir senelik süre zarfında 4260-4200 dolar bantlarında hareket ediyor. Sürdürülebilir olmayan bir yükseliş var. Bu zirve noktalarından altın alınması tamamen teknik dışı bir durum. Şans, artık bundan sonraki süreçte şansınız varsa altınla ilgili bir savaş ortamı çıkar, yükseliş devam edebilir belki ama biz teknik olarak yorumlayalım. Yani altının şu anki grafiğinde teknik olarak ne olmuş? Özellikle burada sert yükselişten sonra, yani şuradaki yükselişten sonra yukarıda direnç ne, aşağıda destek ne, onu çok merak ediyorum. Bunu sizlerle beraber bakalım. Ben daha önce yani buradaki yapmış olduğum sistemde bir Fibonacci ile beraber altındaki yukarıdaki dirençleri, aşağıdaki destekleri merak ediyorum. Şu an baktığımızda özellikle şu noktadan bir geri çekilme fiyatı alarak şurayı da referans alıp altını komple şu bantlarda bir incelemeye alalım. Grafiğe baktığımızda özellikle 4136 doların üzerindeki hareketlerde bir güç kazanmış ama şurada oluşan bir bar burada dikkat etmemiz gerektiğini ifade etmiş. Tabii teknik olarak yorumluyoruz. Yani ben hiçbir zaman hiçbir enstrümanda hani şu olur bu olur şeklinde yorum yapmıyorum. Çünkü bu tür yükselişlerin bir açıklaması olmaz. Bu tür yükselişlerin bir bileni de olmaz. Bu dönemlerde dikkat edin. 2025'in işte Mayıs-Haziran ayları şu noktalarda 3200 dolar bantlarında işlem gören altın ons fiyatı şu an 2025'in Ekim ayında 4260 dolarda işlem görmeye devam ediyor. Yani şuradaki yükselişi bana açıklayabilecek kimse yok, teknik olarak yok. Çünkü bunu teknik anlamda özellikle 2025'in ortasında alıp da burada %50'lik bir kar edeceğini ifade edebilen insanlar hani buradaki savaş ortamını iyi bilmesi lazım ya da Kaotik ortamları iyi analiz edebilmesi lazım. Fakat baktığımızda böyle bir durum söz konusu değil. Yılların vermiş olduğu tecrübeyle beraber yıllardır şunu iyi biliyorum. Kimse ne dolar fiyatını net bir şekilde yorumlayabilir, hedef verebilir, ne de altın fiyatlarını net bir şekilde şuraya gelecektir, buraya düşecektir şeklinde yorum yapabilir. Bunlar bana hikaye geliyor. Ama burada yapmamız gereken olay şu. Evet, bu bantlarda altın ons fiyatını baz alarak 4200 bantlarında pozisyon açtınız. Burada yapmanız gereken olay sizin kırmızı çizginiz şu nokta. 4136 doların altında pozisyonu kapatmanız gerekir. Buradan alabilirsiniz, alamaz değilsiniz ama buradan aldığınız bir enstrümanı burada pozisyonu kapatarak almanız lazım. Buradan aldığınız yukarıda 4524 direnci kırıldı. Bundan sonra zaten destek seviyeniz burası olur. Yukarı yönlü hareketlerde burayı destek alarak da pozisyonu taşıyabilirsiniz. Ons grafiğinden yorum yapıyorum. Altın gramı ya da çeyrek altın fiyatı nedir ne değildir onlara bakarsınız ama sadece çok yükselmiş özellikle momentum açısından bu denli oluşan trendlerde dikkat edin. Yani yıllardır bu piyasanın içerisindeyim. Hiç unutmuyorum, KKM öncesinde insanlar işte 7 liradan 47 liraya çıktığında doları zirveden aldılar. Aynı gecede kur korumalı mevduat sistemi açıklandı ve dolar bir anda düştü. İnsanlar zirveden girmeye alıştıkları için gerçekten uzun zamanlar geçiyor. Ha diyeceksiniz dolar tekrar aynı yerde. Önemli olan aynı yerde olması değil. Yani bu işin psikolojisini yönetmek zordur. Bu denli bir grafikte zirveden malı alırsanız sert bir düşüşteki altında öyle ütopik bir sert düşüşte beklemiyorum ama oldu ki altın 3700 bantlarına geldi. Bu noktadan 3700 bantlarına geldi ki benim için normal. Özellikle geri çekilmelerde sağlıklı gördüğüm bir düzeltme noktasıdır. Yani bu seviye 3750 dolar seviyesi sağlıklı görmüş olduğum bir düzeltme seviyesidir. Ama siz buradan aldınız ve altın ons fiyatı da 3750 dolar bandına geldi. Buradaki psikolojiyi yönetmeniz çok zor olacaktır. Tabii ki blok bir parayla işlem yapıyorsanız ama ben işte örnek veriyorum 10.000 TL'lik gram altın aldım. Burada düştüğü zaman çok da canım acımaz, beklerim yani. Altın sonuçta 5 yılda bir sert hareketler yapan bir enstrüman. Özellikle enflasyona karşı sizleri koruyan bir enstrümandır. Yani yılbaşından bu yana bakacak olursak özellikle 2025 başlarında şu noktalarda 2025 yani şu noktalarda özellikle daha doğrusu kanal içerisinde bakacak olursak bu noktalarda artık hani 3000 seviyelerinden 4200 seviyelerine gelmiş. 2000 dolardan bir sene içerisinde 4000 seviyesine gelmiş bir altında. Şu an Rasyonel olarak mantıklı bir yatırım yapma ihtimali yok. Teknik olarak söylüyorum. O yüzden dikkat edin. Belki bu direnci kırmasıyla beraber tekrar sert hareketler devam edecektir. Bunu bilemeyiz. Bunu bilmek zor. Ben teknik olarak sizlere yardımcı olsun diye yorumluyorum. Şimdi altında baktığımız zaman durum bu şekilde. Özellikle bu noktada bu hafta belirgin olacaktır. Bu hafta pazartesi tepkili bir açılış yapsak da borsa tarafında genel olarak etkili bir hafta olacaktır. İşte siyasi belirsizlikler, savaş ihtimalleri, ABD ekonomisindeki kırılganlıklar maalesef ki bunları tetikliyor. Bu noktada kesinlikle dikkatli olmanız lazım. Gelelim endeksin uzun vadeli grafiğine. Şimdi bu grafik biliyorsunuz ki yıllardır takip etmiş olduğum endeks adına uzun vadeli bir grafik. Şimdi geçen hafta özellikle burada oluşan bir haftalık bara bakacak olursak 10.720 seviyesinden açılış yapıyor. Özellikle işte daha doğrusu dip seviyeyi görüyor. Bu noktalarda 10.720'den yani şu seviyelerden açılış yapan bar 10.053 seviyelerine kadar geliyor. 10.053 seviyesiyle beraber kapanışı da 10.208 yapıyor. Haftalık bazda geri çekilme %5'lik bir zarar dilimi var. Bu grafikte görmüş olduğunuz noktada turuncu ortalama desteği 10.013 seviyesine denk gelmekte. Yani yeni hafta ve orta uzun vadede 10.013 desteğinin uzun vadede kırılmasıyla beraber hikaye bir süre ara verir. Hikaye bir süre reklama girecektir. Bu nokta itibariyle dikkatli olmanız gerekiyor. Yukarıda endeksin rahatlaması için özellikle tepki yükselişlerinden bahsetmiyorum. Yani kalıcı yükselişlerin olması için 10.762 üzerinde şu kanal bandında hareket edip bu seviyenin üzerinde kalması şart. Bu seviyenin üzerinde kalıp günlük hatta 3 bar kapanışı günlükte yapması lazım ki haftalık kapanışı yapmasıyla beraber o zaman diyebiliriz ki endeks yavaş yavaş dönüyor. Ama şu an için pazartesi oldu ki bir tepki yükselişi yaşadık. Bu yaşamış olduğumuz tepki yükselişi sizleri aldatmasın. Teknik olarak hareket etmemiz lazım. 10.013 seviyesi, burayı unutmayın. 10.013 seviyesinin üzerindeki hareketler kısmen kurtarılabilir olduğunu ifade eder. Ama yeni haftada 10.013 altında orta ve uzun vadede riskler artar ve kriz birazcık daha büyür. Bu seviyeye dikkat etmeniz lazım. Rahatlamanın özellikle bariz bir şekilde olması için de 10.762 direncin üzerine atmamız gerekiyor.
Şimdi uzun vadeli göstergemize baktığımızda burada özellikle şu seviyede 29 Eylül itibariyle bir sat sinyali geliyor ve şu an 20 Ekim'deyiz, pazartesi günü 20 Ekim itibariyle de sat devam ediyor. Bu gösterge, yani momentum olarak yorumladığımızda zirvede olan göstergelerde dikkatli olmamız şart. Yani burada bir fırsat verilmesi lazım. Haftalıkta şu şekilde oluşan fırsatlar evet yükselişi destekler ama zirveden tekrar oluşan bu tür sinyaller birazcık daha momentumun yorulduğunu, işte aşırı alım seviyesinin olduğunu gösteren noktalardır. Aşırı alım seviyesi al demek değildir. Bunu da ifade etmek istiyorum çünkü bazıları bunu farklı yorumlayabiliyor. Aşırı alım seviyesi dikkatli ve temkinli olmamız gereken noktayı gösteren bir noktadır. Haftalık periyotta baktığımızda maalesef yani şu an şartlar ve işin gidişatı iyi değil. Şimdi endekse sektörel bazda bakalım. Özellikle geçen hafta dikkat etmemiz gereken noktalarla beraber sektörel bazda para girişi olan sektörler, para çıkışı olan sektörler ve Bank of America'nın bu noktada en çok alım satım yaptığı hisseleri çıkartalım. Şimdi sektör analizine baktığımızda yani bu hafta itibariyle BIST 100 endeksinde finansal faktoring şirketlerinde bir hareket olmuş. Onun haricinde turizm sektöründe bir hareket olmuş. Genel olarak baktığınızda bu hafta itibariyle sektördeki bütün, özellikle yani hisse bazında geçiyorum, sektör olarak hemen hemen hepsinde bir para çıkışı ve negatif kapanış söz konusu olmuş. 2 hafta, 3 hafta üstü aynısı olur mu merak ediyorum ama bu hafta sektörel bazı sektörlerde hareket bekliyorum. Özellikle bankacılık endeksi ve ulaştırma sektörünün bir tepki vermesi şart. Bu sektörlerin endekse katkısı çok yüksek. O yüzden bankacılık ve ulaştırma sektöründe gelecek olan tepki endeksinde kısmen pozitif noktaya geçeceğini gösterir. Şimdi sektörel bazda BIST 30 sektörlerine bakalım, şirketlerine. Geçen hafta burada destek fon, aslında destek faktoring güzel gitmiş. İşte finansal faktoringdeki oluşan en büyük işlem hacmi bundan kaynaklı. Sonrasında Anadolu Efes güzel bir kapanış yapmış. Geçen hafta itibariyle haftalık bazda %3.29'luk bir yükseliş söz konusu. Arkasına Astor yavaş yavaş toplanma ibareleri gözüküyor. Özellikle nitelikli yatırımcıların aldıkları mallar bir noktada dönecektir. Yani bu hisse 100 seviyelerinden, 110 seviyelerinden, 119 seviyelerinden pozisyon açılan bir hisse. Şu an için yatırımcı bekliyor. Şunu da ifade etmek istiyorum. Özellikle uzun vadede Uzun vadeli yatırım yapan yabancı fonların ortalama süresi yaklaşık 8 ay gibi bir süredir. Bunu unutmayın. Yani yabancı fonlar Türkiye'de bir hisseye girdiği zaman 8 aylık bir quarter dönemini belirleyerek bir yatırım sistemi oluşturuyor. Bu 8 ay içerisindeki performansı değerlendirerek yorum yapıyorlar. Tabii bizi Türk yatırımcılarda bu uzun vadeli süre aslında sistematik süre bir hafta maksimum bir ay gibi bir süre olabiliyor. Bir ay da iyi bir süre aslında Türk yatırımcılar için maalesef. Ama burada genel bir sistem üzerinden hareket edersek yabancı fonların yatırım yaptığı sürelerden bahsediyorum ki uzun vadeli yatırımı tercih etmiyorum. Yani bir yerde sistem kurmanız şart. O sistemin altına geldiğinde pozisyonu kapatmanız da aslında işin bir doğası. Yani nasıl hisse pozisyon açtığınızda yukarı yönlü gidip kar almasını biliyorsanız, bilmiyorsanız sıkıntı ayrı bir durum. Ama kar alabiliyorsanız düştüğü zaman da belli bir seviyenin altında pozisyonu kapatıp stop olmanız ve o stopla zarar etmeyi bilmeniz lazım. Borsanın doğasında olan en büyük kural bence budur. O yüzden yani sistematik bir hareketle ve sistemle işlemlerinizi açıp kapatmanız sizlerin faydasına olacaktır. Şimdi Bank of America özelinde bakalım. Geçen hafta yine Kozal ve Astor çıkmıştı biliyorsunuz ki. Bu haftada aracı kurum işlem hacimlerinde Bank of America'nın aldığı blok hisselerde, büyük hisselerde daha doğrusu ne var ne yok onlara bakalım. Şimdi geçen hafta itibariyle Bank of America alış yönündeydi. Tabii Tera Yatırım artık şu an son zamanlarda bunun yerini almaya başladı. Tera Yatırım'a baktığımızda piyasayı domine eden ikinci firma diyebiliriz. Özellikle Bank of America'nın evet Cuma günü itibariyle 368 milyon net satış yönünde bir kapanış yaptığını görüyoruz. Ama aldığı hisselerde dikkat edin. Bank of America, Türk Hava Yolları, Magen, Peker Gayrimenkul yine Destek Factoring, Koç Holding aldığını görüyoruz. Satış kısmında da Aselsan, Sahol, Bimaş, Türk Telekom, Eciç olduğunu görüyoruz. Burada dikkatimi çeken aslında açıkça söyleyeyim bazı durumlar var. Bank of America'nın almış olduğu Peker Gayrimenkul aynı zamanda Tera Yatırım özellikle fonlarına ait bir hisse. Burada özellikle Tera üzerinden Bank of America'ya bir virman olduğunu ve bunun da virman alıcı sistemiyle kuruma aktardıklarını düşünüyorum. Burada özellikle Bank of America ile piyasada en yüksek alan kurum arasındaki farkı çıkartır. O noktalarda alıcı satıcı arasındaki özellikle hisse farklarını bulursanız belki ekmek yiyebilirsiniz. Buna kesin demiyorum. Şimdi tarihsel noktada geçen haftanın başından yani ayın 13'ünden özellikle bugüne kadar gelelim.
Bank of'un yani bir haftalık sürecinde ne yaptı, ne etti, hani nasıl bir pozisyon aldı, özellikle Cuma'ya kadar yapmış olduğu işlemleri merak ediyorum. Şimdi bu tarihsel veride ayın 13'ünde Bank of America'da yine aynı şekilde alıcı ve satıcı dengesine baktığımızda net işlemlere bakacağız. 1,5 milyarlık bir satış olmuş. Yine tarihsel veride ayın 14'ü Salı günü itibariyle bakıldığımızda hani Bank of America'daki artış azalış ne durumda onu merak ediyorum. İkinci gün 1 milyar 800 milyon TL'lik bir satış olmuş yine. Tekrar özellikle çarşamba, perşembe ve cuma günü ne yaptı onlara bakalım. Bank of America'nın genel olarak tabloya baktığımızda hani yön göstermesi amacıyla yapıyorum. Çarşamba günü bir anda pazartesi ve salı günü sattıklarını yerine koyuyor. Yani net işlem hacmi olarak yerine koyuyor. Buradaki aldığı sattığı hisselere özellikle bakmamız gerekiyor ki bugün de Kozal ve Astor'u sizlerle o en son videomda paylaşmıştım. Özellikle Kozal'da bir %3, %4'e yakın bir hareket olmuştu. Bu noktada hani alıp sattığı hisseler arasında özellikle blok para girişi olan hisseleri teknik olarak inceleyebilirsiniz. Şimdi son gün özellikle 17'sinde Bank of America'nın ne alıp sattığına bakalım. 368 milyon net satışla kapatmış. İşte Türk Hava Yolları, Magen, Peker, Koç Holding. Mesela Magen'le Peker Gayrimenkul burada dikkat çekici. Şimdi Magen ve Peker Gayrimenkul'e gelelim. Türk Hava Yolları'nın en çok almış olduğu Cuma günkü hisseler. Magen'e baktığımızda nasıl kapatmış? %2.5 kapatmış. Gayet güzel. Aracı kurum dağılımında Bank of'u otomatik olarak görmemiz gerekiyor. %84'lük alıcı yoğunluğuyla Bank of America'yı görüyoruz. Kademedeki lot farklarına bakmamız gerekiyor. Özellikle yine Cuma günkü kademedeki lot farklarına bakacak olursak artı mı eksi mi, bu benim için çok önemli. Bank of America almış ama lot farkları eksi 4 milyon olarak kapatmış. Burası bir soru işareti. Niye? Alıcı, satıcı ve arasındaki fark, burada bir mal takası söz konusu. Bank of Block mal almış ama alıcı ve satıcı arasındaki fark satış yönünde ağırlıklı olduğu için. Yani burada Magen evet güzel duruyor. Bank of'un burada bir hazırlığı var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece yapmamız gereken olay destek ve dirençleri çıkartmak. Peker Gayrimenkul'e bakalım hemen. Evet, Peker Gayrimenkul'de özellikle Tera Yatırım'ın burada ciddi bir payı var. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Şirket kartına girdiğimizde işte Tera Yatırım Holding Anonim Şirketi tatların %10.44'lük payına sahip. Yani 522 milyon lot bir pay var. %10.44'ü ciddi bir oran. Burada muhtemelen Bank of America'yı yedek kurum olarak kullanıyorlar ki şu anki son alımlar Bank of America olarak gözüküyor. Şimdi Peker'e baktığımızda aracı kurum dağılımında Yine Bank of America birinci sırada. Burada alıcı ve satıcı arasındaki fark alış yönünde pozitif. Şimdi kademedeki lot farkına bakalım. Özellikle Cuma günkü kapanış Peker Gayrimenkul'de önemli olacak. Cuma günkü kapanıştaki lot farkı artı mı eksi mi? Evet, gördünüz, alıcı ve satıcı yönündeki fark alış yönünde olduğu zaman zaten fark da otomatik olarak alış yönüne geçiyor. Bank of America'nın blok malı dikkat çekiyor. Özellikle Peker Gayrimenkul'de Cuma günü test etmiş olduğu 11.04'lük direncini yeni haftada kırarsa burada hem Bank of desteği hem de TR Yatırım'ın özel bir hissesi olduğu için yükseliş sert bir şekilde tetiklenebilir. Bu hisseyi buradan alabilirsiniz, sıkıntı yok ama durmanız gereken noktayı öncelikle tespit etmeniz lazım. Durmanız gereken nokta neresi? 9.56'lık pivot desteğin altına gelirse stop olmasını bilmeniz gerekiyor. Yani her hisseyi, her emtiayı zirveden alabilirsiniz. Hiç sorun yok. Sadece sistematik olarak durmanız gereken noktayı bilmeniz gerekiyor değerli dostlarım. Yani böyle kısa bir analiz yapmak istedim. Bir de sizler için dolar TL grafiğine bakmak istiyorum. Şimdi özellikle haftalık grafikte bakalım. Artık burada yükselen bir trend var. Uzun süredir yükselen bir trend var. Yani ben nadirdir yani böyle bir trend, şöyle oluşan bir trend, böyle oluşan bir bar çok nadir görürsünüz. Bu nokta 21 Ağustos 2023 yılı, 2 yıl geçmiş, 26 seviyesinden 41 liraya gelmiş. Aslına baktığınızda yani özellikle borsadaki kazançları daha önce bilenler bunu çok iyi bilir. Çok da ciddi bir yükseliş söz konusu değil. Bizi burada tetikleyen kurdaki hareketlenme de değil. Bizi burada en büyük rahatsız eden enflasyonun baskısı, yani enflasyonun insanlar üzerinde baskısı. Geçen hafta oluşan endeksteki kısmi çöküş maalesef ki insanlarda bir karamsarlığa itti. Ben doların çok fazla yükseleceğini de düşünmüyorum. Yani yıl sonu maksimum 43 seviyelerini falan göreceğini düşünüyorum. 43-45 seviyesinde kapatacağını düşünüyorum. Önemli olan zaten doların yükselmesini tahmin etmek değil. Bu seviyelerden dolar düşebilir diyorsanız bence tahmin budur. Zaten sürekli yükselen bir enstrüman var karşınızda. Bunun da ütopik bu saatten sonra devletin risk alabileceğini düşünmüyorum. Yani 41 seviyesinden kalkıp da bir günde 70-80 olacak hali yok diye düşünüyorum. Tabii diyeceksiniz ki burası Türkiye. Daha önce mesela buna benzer çok bar oluştu bu dolar grafiğinde. Olur mu? Evet, güvensizlik işte, bakın aslında en büyük problem bu. Şu an ekonomiye duyulmayan, Yani bu güvensizlik enflasyonu tetikliyor. Yani biz enflasyonu düşürmek için aslında ekonomik hamlelerden ziyade insanların güvenini sağlayabilecek sistemler oluşturmamız gerekiyor. <clears throat> Tabii bunu yapamayınca da ister istemez insanların bakış açısı değişiyor ve altına yönelmenin en büyük etkilerinden birisi de bu. Günlük, yani şu an bir gecede kurdaki artış bir anda olabilir mi? Olabilir. Daha önce olduğu için maalesef ki bunları olmaz diyemiyoruz ama teknik olarak olası bir siyasi kriz ya da olası bir savaş durumu olmadığı sürece yıl sonu tahminim dolarda 43 ile 45 arası olacaktır. Afaki bir rakam beklemiyorum. Özellikle düşüş yoğunlaşması için dolarda 40 seviyesinin altına gelmesi lazım. Gelir mi? Şu an için çok zor. Zaten ihracatçılar doların bu seviyelerde olmasından ötürü şikayetçi. Fakat buradaki nokta 80'e gelse de yine şikayet edecekler. Çünkü enflasyonik bir ülkede doların kaç para olduğunun çok da önemi yok. Enflasyon doların yükselmesinden çok çok daha kötü bir şey. Yani kuru 80 liraya getirseniz enflasyon o anki kurla beraber anlık bir enflasyon oluşmuş olsa, yani dönemsel bir enflasyon oluşmuş olsa 80 lira yine yetmeyecek. O yüzden burada bence kurun yükseliş ya da düşüş yapmasından ziyade enflasyonu nasıl düşürebiliriz, nasıl yenebiliriz ve insanların güvenini nasıl kazanabiliriz? Bence ekonomi yönetiminin bunu düşünmesi gerekiyor. O yüzden dolar bandında, dolar tarafında çok da düşünülecek bir şey olmadığını söyleyebilirim değerli dostlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlı, bereketli haftalar olsun. Seans açılışında inşallah hepinizin hisseleri tavan olsun diyerek videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.